Telefona mı üzüleyim? Ben Mehdi'yi çektim. Yani kendimi Mehdi o <laughs> yani tabii abi.
Mehdi olduğunu iddia eden birini.
Yani sektörde Mehdi'yi de çektik daha <laughs> yani.
<laughs> Daha ne yapıyor?
Daha ne istiyoruz <laughs> falan. Mehdi'den para almış adamım. Biri aradı beni. Ya dedi ki video çekeceğiz dedi. Ben bir şeyler anlatacağım dedi. Sen kaydı alacaksın. Montaj istemiyorum. Sadece sessiz yerleri kes falan filan. Okey dedik abi. Nerede çekeceğiz? Ya benim evde çekeceğiz dedi. Ben bir kuşkulandım. Çıktım eve. Abi ne anlatacağım falan filan. Ya dur kardeşim dedi. Üstümü değişeyim geleyim dedi. Dedim aha. Abi bir geldi adam böyle entare mi? Entare mi?
Hı hı.
Arapların giydiği o uzun kıyafet var ya.
Mehdiler onu giymek zorunda mıymış?
Yani büyük ihtimal abi. Acaba Arapça bir çevirmenlik mi yapıyor? Arapça bir şey mi anlatacak falan filan. Neyse abi başladı anlatmaya. Şöyle şöyle işte Mehdi'nin belirgin özellikleri var. Hepsi bende var. İşte şurasında ben var, burasında leke var falan filan. Ulan hepsi de var. Kardeşim dedi nasıldı falan. Dedim abi ben okeyim.
Korkunç. <laughs>
<laughs> Ben okeyim dedim yani. <laughs> Şey var ya, Mehdi gelince Deccal'i vuracak falan, bir savaş olacak. Deccal de tek gözlü biri ya.
Hı.
Dedi ki tek gözlü olan dedi telefon dedi. Herkesin telefonunda ön kamera var dedi. Bu da Deccal dedi. Deccal herkese ulaşacak falan filan ya. Herkesin cebinde de bu var dedi. Ben dedi bir yazılım yazdım dedi. Bütün telefonları çökerteceğim dedi falan filan. Ulan dedim şimdi telefona mı üzüleyim?
Haydi.
<laughs>